Hayatı oyun olanların platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. Bildiğiniz üzere 30 Eylül gecesi Pro Evolution Soccer, namı değer eFootball 22 çıkış yaptı. Beklentilerin çok yüksek olduğu bu oyuna bir göz atalım dedik. Oyunu indirmeye bıraktık ve yaklaşık 28 GB bir indirme gerçekleştirdi. Oyunun açılış ekranı bildiğimiz gibi PES açılış ekranlarına benzer Konami logosuyla geliyor ve giriş yapıyoruz. Benim bilgisayarımın dili İngilizce olduğu için sadece İngilizce dil seçeneğini görüntülüyorum. Fakat oyunun Türkçe menü dil desteği de mevcut. Başlangıçtaki video ise oyun daha piyasaya çıkmadan önce bizlere izlettirdikleri video. Yaptıkları değişiklikler, top sürme, defans yapma ve atak hareketlerini bize anlatıyorlar. İzlemediyseniz buraları izleyebilirsiniz.
Vamos eFootball.
Oyun ilk açıldığında Portekiz Arjantin maçı ile başlıyor ve biz de Arjantin'i kontrol ediyoruz.
Oynanıştan birazcık bahsedecek olursak, oyuna yeni bir kamera açısı eklenmiş. Sırf kamerayı denemek için değişikliğe gitmedim. Bu maçı tamamen bu yeni kamera açısıyla oynadım. Pas ve uzun top hissiyatının biraz zayıflamış olduğunu düşünüyorum. Uzun top atarkenki hissiyat PES 21 gibi değil. Sanki ucuz bir top ile oynuyormuşuz hissiyatı veriyor. Hepimizin bildiği klasikleşen bir PES pası olan L1 üçgen bu oyunda da ön planda. Fakat ben henüz öyle bir gol kaydedemedim maalesef. Top sürme sürebildiğimiz zaman benim hoşuma gitti açıkçası. Genelde çalım atma zorlaştırılmış ve rakip kolayca top kapabiliyor. Ben mi beceremedim bilmiyorum ama top kapma açısından zorlandım biraz. Timing top kapmada çok önemli bir yer edinmiş. Pres yapıp doğru zamanda kareye basarak top çalmamız gerekiyor. Ayrıca yeni bir defans özelliği olan PlayStation kollarında L2 olarak bildiğimiz tuş top ile rakip arasına girmeye yarıyor. Hatta güzel bir örneğini şimdi görüyorsunuz. Kaleciler güzel kurtarışlar yapabiliyor. Buna zaten PES 21'den alışkınız. Oyun yeni çıktığı için haliyle bug'lar da çok fazla. Bunu en net kaleci ile defans oyuncumuz birbirlerine yaklaştığında, ikisinin de topu bırakıp gol olduğunda çokça gördüğümüzde anlıyoruz açıkçası. Ben 2 saatlik oyunumda rastlamadım ama internette çok fazla video ve görsel dolaşıyor. Grafiklere gelecek olursak 2 sene üzerinde çalışılan bir oyun için bekleneni veremediğini direkt olarak söyleyebiliriz. Oyuncu yüzleri ve grafikleriyle ön plana çıkan PES 21 maalesef bu oyunumuzda çoğumuzu hayal kırıklığına uğrattı. Oyuncuların vücutlarının şekilsiz olduğuna tanıklık ettik. Örneğin Ronaldo'nun vücudu bayağı şekilsiz duruyor gördüğünüz gibi. Yüzler ise çok fazla üzerinde çalışılmamış gibi. Henüz yeni çıktığı için bütün takımları görüntüleyemiyoruz. Fakat online olarak maç yapmak istersek daha çok seçeneğimiz mevcut. Maalesef bunların arasında Türkiye Ligi yer almıyor. Bir güncelleme ile gelir mi meraktayız doğrusu. Arjantin Portekiz maçından sonra da bir de online maç yapayım dedim. Rakip bulma konusunda çok bekletmedi. Yaklaşık bir 30 saniye civarında sürdü. Forma seçim ekranı bence güzel olmuş. Takımlar ısınırken biz de kadrolarımızı ön planında kurabiliyoruz. Kadro kurulum ekranı yatay bir hal almış ve rakip takımın yaptığı değişiklikleri de anlık görüntüleyebiliyoruz. Ben Manchester United'ı aldım ve taktiğimde çok fazla bir değişiklik yapmadım. Rakibim çok güçlü değildi. İlk maçım olduğu için rastgele bir oyuncu vermişti anladığım kadarıyla.
Topu hızlı oyuna sokma ve akıcı bir maç anlamında güzel bir maç yaptık. Güzel de bir gol attım ve sonrasında çok bir aksiyon olmadı. Bu maçta çok fazla L1 üçgen denedim ama çoğunlukla geçiremedim. Son olarak eFootball 22'nin bende bıraktığı izlenim şu yöndeydi. Aranızda hatırlayanlarınız olacaktır. PES 2018 çıktığında yine farklı bir oyun motoru kullanmışlardı ve PES yine yerden yere vurulmuştu. Ben yine aynı durumla karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Farklı dinamiklerin olduğu eFootball 22 yine çıkar çıkmaz yerden yere vuruldu. Açıkçası insanlar çok da haksız değil baktığımız zaman. 1 Ekim tarihinde Konami'den gelen açıklamayla beraber hatalarını kabul ettiler ve oyunu düzelteceklerini dile getirdiler. En başta çimlerden başlamaları gerekiyor kesinlikle. Umuyoruz ki oyundaki problemler hallolur ve böylece o sürekli oynadığımız MyClub deneyimini güzelce bir şekilde yaşayabiliriz. Ben Sercan, eFootball 22 hakkında görüşlerimi size aktardım. Sizin bu oyun hakkındaki yorumlarınız neler? Yorumlar bölümünden bunu bizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.